Arkadaşlar herkese selamlar. Yine koltuğumdayım. Yine bomba gibi bir video ile karşınızdayım. Video geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, video like atmayı ve çıkan sosyal medya hesaplarından beni takip etmeyi unutmayın. Bugün Assetto Corsa'da trafik modu nasıl kurulur arkadaşlar? Onu size göstereceğim. Çok güzel bir trafik modu. Benim de videolarda kullandığım trafik modu arkadaşlar. Kolay bir kurulumu var. Gelin hep beraber kurulumuna geçelim. Evet efendim. Şimdi size Discord'da vermiş olduğum dosyayı indirip masa üstüne atıyorsunuz. Masa üstüne attıktan sonra şöyle bir dosya olacak. Dosyayı açtığınız zaman arkadaşlar içinde trafikteki araçlar, Connect Manager, güncel sürümü, ondan sonra trafiğimiz ve datamız mevcut oluyor. Bunları teker teker nereye atacağınızı gösteriyorum. Araçlar arkadaşlar bu bilgisayar diyelim benim Assetto Corsa'm nerede kurulu? Hemen şöyle size açıyorum. Connect, Cars, araçları arkadaşlar bu kısmı atıyorsunuz. Şöyle neredeydi bizim dosyamız? Açalım. Şöyle yana alalım abi. Cars. Bütün hepsini CTRL A yaptım ve sürükledim. 43 tane arabayı bunun içine attım arkadaşlar. Atsın bakalım. Evet, 43 tane aracı arkadaşlar. Arabalar klasörüne attık. Cars klasörüne attık. Şimdi geri çıkıyoruz buradan. Şimdi gelelim trafiği kurmaya arkadaşlar. Geldim. Tekrardan Assetto Corsa'nın kurulu oldu. Extension. Buradan Lua'ya girdim. Buradan da Tools'a girdim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar CS Traffic Tool bende zaten yüklü. Bunu şimdi siliyorum. Ve size verdiğim dosyanın içindekini buraya atıyorum. Bunu attım. İçini açıyorum. Data'ya giriyorum. Size verdiğim klasörün içindeki dataya giriyorum. Buradaki dosyaların hepsini de çekip buraya atıyorum. Hedefteki dosyaları değiştir diyorum. Burada yapmanız gereken işlemler bu kadar arkadaşlar. Bunları şimdi kapatıyorsunuz. Şimdi Connect Manager'ınızı açıyorsunuz. Açtıktan sonra haritanızı seçtiniz, arabanızı seçtiniz. Bakın bu trafik modu her haritada çalışmıyor arkadaşlar. Onu bize söyleyeyim. Yani benim oynadığım Şuto'da çalışıyor. Arabası da çalışıyor. Birkaç tane daha haritada çalışıyor. O haritaları da size vereceğim. Onları da aynı şekilde Discord sunucuma gerekten indirebilirsiniz. Şimdi şöyle hemen bir başla diyelim arkadaşlar. Trafikten. Bir açılsın oyunumuz. Bu arada bu Mustang'in videosu da yakın zamanda yani gelecek. Haberiniz olsun. Şimdiden size bir ön gösterim olmuş oldu. Çünkü bu video muhtemelen arkadaşlar Mustang videosundan önce yayınlanacak. Şimdi araçlarımız yükleniyor. Sunucu map'imiz de yükleniyor. Bu map de güzel bu arada. Bu map'in linkini de Discord'da bulabilirsiniz.
Direksiyonum yok. Gazlamayacağız o yüzden. Yani şu anlık sadece size nasıl kurulduğunu anlatıyorum. Şimdi oyunumuz açıldı arkadaşlar. Sağ tarafa geldik. Burada ben de zaten ekle, bakın gördüğünüz gibi. Inspector'ı kapattım. Buraya yazdım. Büyük harfle yazalım. Bakın buraya geldi. Options indir. Bunu arkadaşlar açıyorsunuz. Buradan Tools'a geliyorsunuz. Traffic panel diyorsunuz. Ve gördüğünüz üzere arkadaşlar araçlar çıkmaya başladı. Burada şu kısımda istediğiniz kadar araç sayısı ekleyebiliyorsunuz. Bakın maksimum 2000'e kadar. Yani bilgisayarınızın sistemine göre arkadaşlar 2000'e kadar, isterseniz de bir taneye kadar araç ekleyebiliyorsunuz. Modun kurulumu bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz soruları bana Discord'dan yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın, esen kalın. Hoşça kalın.